Elif bahçede oynarken bir arı gördü ve hemen annesinin arkasına saklandı. Arılardan çok korkuyordu. Annesi, "Korkma tatlım," dedi. "Arılar aslında çok iyi dostlarımızdır. Gel sana bir sır vereyim." Annesi Elif'i bahçenin en güzel çiçeklerinin yanına götürdü. Orada minik bir arı vızıldayarak çiçekten çiçeğe konuyordu. Annesi, "Bu arı Vız Vız," diye fısıldadı. "O ve arkadaşları dünyadaki en çalışkan işçilerdir." Vız Vız Elif'e doğru uçtu ve nazikçe etrafında dolandı. Elif önce biraz ürktü ama sonra Vız Vız'ın hiç de korkutucu olmadığını fark etti. Vız Vız Elif'e takip etmesini işaret etti ve onu rengarenk bir çiçek tarlasına götürdü. Her yerde arılar vızıldıyordu. "Bak Elif," diye anlatmaya başladı Vız Vız. Sadece Elif duyabiliyordu. "Biz çiçeklerin tohumlarını yayarız. Böylece daha fazla meyve ve sebze yetişir. Biz olmasak dünyamız çok daha az renkli ve lezzetli olurdu," diye devam etti Vız Vız. "Yediğin birçok şey bizim sayemizde var." Elif artık arılardan korkmuyordu. Hatta onlara minnettar bile hissediyordu. Vız Vız'a el salladı ve arılarla arkadaş olmanın ne kadar güzel olduğunu düşündü. O günden sonra Elif bahçedeki arıları gördüğünde onlara gülümsedi. Biliyordu ki bu küçük vızıldayan dostlar dünyanın en büyük yardımcılarıydı.